Selam dostlar. Bugün sıra dışı bir hikayeyle karşınızdayım. Bu hikaye sizi hem duygulandıracak hem de düşündürecek. Eğer bu harika yolculuğa katılmak ve etkileyici bir deneyim yaşamak istiyorsanız hemen izlemeye başlayın.
Kırlangıç, günlerden bir gün bir kırlangıç bir adama aşık olmuş ve adamın penceresinin önüne konup adama şöyle demiş. Ben seni çok seviyorum. Lütfen pencereyi açıp beni içeri al da birlikte yaşayalım. Adam, olmaz, alamam. Sen bir kuşsun. Hiç bir kuş adama aşık olur mu demiş. Kırlangıç tekrar, lütfen pencereyi açıp beni içeri al, birlikte yaşarız. Hem ben sana dost ve arkadaş olurum, canın da sıkılmaz, birlikte yaşar gideriz, demiş. Adam yine, olmaz, alamam, git başımdan diye cevap vermiş. Üçüncü ve son defa kuş adamın penceresinin önüne konup adama tekrar şöyle demiş. Lütfen beni içeri al. Artık soğuklar da başladı. Dışarıda kalamam. Biliyorsun ben sadece sıcak havalarda yaşayabilirim. Beni içeri almazsan başka sıcak ülkelere gitmek zorunda kalırım. Lütfen beni içeri al da burada kalayım. Birlikte yemek yeriz. Omzuna konar seni neşelendiririm. Sana yarenlik ederim. Hem sen de benim gibi yalnızsın. Adam ona, git derhal başımdan. Ben yalnız kalırım demiş ve kuşu kovmuş. Kırlangıç bu cevap üzerine üzüntülü bir şekilde uçmuş ve uzaklara gitmiş. Adam, kırlangıç uzaklara gittikten sonra düşünmüş ve kendi kendine, ben ne aptal, ne kadar akılsız bir adamım. Niye kırlangıçla birlikte kalmayı kabul etmedim? Ne güzel birlikte kalırdık demiş ve çok pişman olmuş. Pişman olmuş olmasına ama iş işten geçmiş. Kendi kendine, nasıl olsa sıcaklar başlayınca kırlangıcım yine gelir. Ben de onu içeri alır, birlikte mutlu bir hayat sürerim, demiş ve penceresini sonuna kadar açıp beklemeye başlamış. Yazın gelmesiyle kırlangıçlar da gelmeye başlamış ama onun kırlangıcı gelmemiş. Yazın sonuna kadar hiç penceresini kapatmadan pencerenin başında beklemiş ama boşuna. Kırlangıç yokmuş. Gelen kırlangıçlara sormuş ama onun kırlangıcını gören olmamış. Sonunda bir bilge kişiye halini danışmak ve ondan bilgi almak için gitmiş. Bilge kişiye olayı anlattıktan sonra bilge kişi ona şöyle demiş. Kırlangıçların ömrü altı aydır. Hayatta bazı fırsatlar vardır. Ömründe bir defa insanın eline geçer ve değerlendiremezsen uçup gider.
Sevgili izleyicilerimiz, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olun. Yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Destekleriniz için teşekkürler.